Hocam e, Sakaryaspor'u konuşalım mı biraz?
Olur.
E, Sakaryaspor sessiz de değil ama e, bayağı da derinden geliyor. Yani çok da gürültü çıkartmıyorlar ama e, sanki böyle doğru hamleler yapıyorlarmış gibi bir his bende var. E, İlker Püren'le biliyorsun anlaşmışlardı. Daha sonra yaptıkları e, transfer hamleleri işte e, Boluspor'dan Kasango geldi.
Evet.
E, şey geldi. E, bu Polonyalı futbolcu
Ros Rossi geldi. Bolu'da.
Rossi geldi Bolu'dan. E, Nalepa geldi.
Klepe
E, yani e, işte e, şey geldi. Adana Sporlu Donkor geldi.
İsmail geldi. Donkor geldi. Evet, İsmail de geldi Adanaspor'dan sağ bek. Onu da transfer etmişler. Yani yani Sakaryaspor tabii hocam bu ligin en renkli takımlarından biri olacak. E bunu baştan söylemek lazım.
Evet. Ya geçen sene mesela hani Kocaeli Spor, Sakaryaspor bunlar hani e, birbirine çok yakın iki şehir. E, şeyi de benziyor. Yani e, kültürü de benziyor. İşte futbol kültürleri de benziyor. E, mazileri de benziyor. E, ve e, şeyleri inşallah sonu sonu benzemez. Yani Sakaryaspor açısından söylüyorum bunu.
Ama yok hocam.
E,
Sakaryaspor'un hamleleri, yani Kocaelispor çok transfer yapmıştı. <clears throat> Çok affedersiniz. Ee, biraz da Kocaelispor taraftarını da biz geçen sene sezon başındaki programlarımızı tekrar dinlersek biz orada e, birden e, hedefi yukarı koymamaları gerektiğini söylemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte Sakarya e, ben
evet evet. Değinecektim. Aynı şeyleri düşünüyoruz. Ben de ona değinecektim zaten. Yani şöyle söylemek istiyorum. Kocaelispor e, üst lige çıktığında, T F F birinci lige çıktığında hemen bir e, beklemeden yukarı çıkacağım sloganıyla girdi. E, bir paha, bir hayli pahalı transferler yaptı.
bravo.
Ama e, yaptığı transferler hep böyle belli yaşın üzerinde. E, işte e, şeyi ne verim vereceği de çok fazla belli olmayan oyunculardan oluşuyordu. Bir tek o şey e, sonradan Çin'e giden e, neydi o e, golcü?
Dino.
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 Ha, ya onu da tutamadılar elinde. Yani Dino çok iyi bir verim vermişti. Onu da elde tutamadılar e, ve bunun sonu kötü oldu. Ama Sakaryaspor o yoldan gitmiyor hocam. Sakaryaspor da bir defa çok iddialı demeçler vermiyor. Çok pahalı transferler yapmıyor ama e, verim alınacağı, ne, ne netice vereceği belli olan oyuncuları, e, ben de çok yaşlı olmayan oyuncuları alıyor. Ben beğeniyorum Sakaryaspor e, şeyini, e, stratejisini.
Evet. Çok hocam. Yani geçen sene gerçekten tabii Kocaelispor tabii camiası büyük bir camia. Yani her zaman üst liglerde olması gereken bir camia. İşte böyle hedef de çok büyük koyulunca oyuncularda da bir gerginlik yaratıyor bu.
Yani oyuncular da e, yani konsantre olmakta mı zorlanıyor diyelim veya e, sahada daha mı gergin oluyorlar? Onu sezon içerisinde görmüştük. Tabii Sakaryaspor öyle iddialı demeçler vermiyor. Doğru. İlker Hoca da iyi bir teknik direktör. E, Kosongo beğendiğimiz bir oyuncu. Geçen sene e, anlatmakta e, her zaman keyif aldığımız bir oyuncuydu. on iki gole zaman zaman yedek de kalsa e, kontratak oyununa e, yatkın bir oyuncu. E, her zaman e, rakip sana baskı yapıp seni sıkıştırdığı zaman Kosongo'yu e, doğru toplarla kullanabilirsen sana skor gücünü yükle, yükleyeceğin bir oyuncu. E tabii Nalepa e, bir sene evvel Giresun'da çok başarılı, Giresun'un şampiyonluğunda çok önemli bir katkı vermiş bir oyuncuydu. Bu sene gerçi Polonya Ligi'nde az maç oynamış, on dört maç oynamış. Belki form durumunda bir düşüşü olabilir ama sezon başı çalışmalarıyla mutlaka onun da formu yükselecektir. Oyunculuğundan bir şey kaybetmesi zaten mümkün değil. E, Rossi Boluspor'un önemli oyuncularından biriydi. Kasen, Kasongo ile beraber orada etkili olabilir. E, tabii İsmail Adanaspor'dan alınan e, Donkor'la beraber işte böyle e, mütevazi görünen, yani çok çok büyük paralar harcanmadan yapılan transferler. E, demek ki Sakaryaspor yani beş altı oyuncu almış. Mutlaka üç dört oyuncu daha alabilir. Alttan gelen takımla beraber e, bir karma yapacaktır mutlaka. E, onu da e, İlker Hoca e, tabii oyuncularla e, yapacağı sezon başındaki hazırlık maçlarıyla idmanlarda oynatmak istediği sistemi onlara anlatarak oradan karma şeklinde bir on bir düşünecektir. E, yani Sakaryaspor seyirci gücüyle de seyirci gücüyle de e, nereye kadar gidersem oraya kadar giderim e, stratejisiyle e, bu ligde mutlaka fark yaratacaktır.
Owusu e, ismi e, çok dillendiriliyor. Ankaragücü'nde kiralık oynadı geçen sezon. E, Azerbaycan e, takımı Karabağ'da e, aslında bonservisi. yirmi dört yaşında, yaşı da hani tam böyle olgunluk çağına doğru gidiyor. E, ve Sakaryaspor'da adı geçiyor şimdi Owusu'nun. E, yararlı olur mu hocam, ne düşünürsün?
Hocam yani Oğuz'u driplingi olan bir adam biliyorsun. Yani adam eksiltme yeteneği olan, yani e, Ankara Gücü takımında da e, zaman zaman sonradan oyuna girdiği zaman veya baştan oynadığı zaman etkili olduğunu gördük. E, yani Oğuz'u Türkiye'de bir piyasa yaptı hocam. Mutlaka tekrar Türkiye'ye gelecektir. Ama bu Sakaryaspor olur veya başka bir takım olur. E, yani kanat oy. Hocam şimdi burada teknik direktörler neyi oynatacaklar? Oyun planları nedir? Kanat oyunu mu oynayacak? Merkezde santrafora mı oyun kurduracak? Onun kararını mutlaka teknik direktör verecektir. Ona göre olaya bakmak lazım. Ama Oğuz'u gelirse e, <clears throat> faydalı olabilir.
Evet hocam, Sakaryaspor'la ilgili söyleyeceğim var mı daha, yoksa şeye geçmek istiyorum. Bandırmaspor'u konuşalım istiyorum.
Sakaryaspor takımı yılların camiası, çok büyük oyuncular yetiştirmiş. Türk futbolunda Türk futboluna damga vurmuş oyuncular yetiştirmiş e, bir takım. E, benim e, T F F birinci Lig'e gelmesi benim hoşuma gitti. Gerçekten yani bu tür camiaları seviyorum. Bizim gençliğimizin camiaları bunlar. E, orada da e, Sakaryaspor camiasında da bu işleri e, sürekli için, için, iç, işin içerisinde olan, takımı yukarıya çıkartmaya çalışan bir topluluk da var e, yönetim olarak da. E, Sakaryaspor takımı mutlaka bu iş, bu ligde can yakacaktır.
Hocam şimdi Sakaryaspor olsun, Kocaelispor olsun, Bursaspor olsun, bunların hani belli bir coğrafi avantajları da var. Yani bunlar şöyle İstanbul'a yakınlar bir defa. İstanbul'a yakın olduğu zaman hani yabancı futbolcunun tercihi, yerli futbolcunun hani oynamak istediği takımlar arasında, mesela hani benzetmek gibi olmasın ama işte ne bileyim hani bir yabancı futbolcu olduğunuzda hangi şehri bilirsiniz Türkiye'de? Bir İstanbul'u bilirsiniz, Antalya'yı bilirsiniz, Ankara'yı bilirsiniz, hadi belki İzmir'i bilirsiniz. Ama şimdi size transfer teklifi geliyor, işte bilmem e, atıyorum Malatyaspor'dan geliyor, atıyorum işte e, Gaziantepspor'dan geliyor. E, baktığı haritaya bakıyor, ya İstanbul'a çok uzak. Ama Sakarya öyle değil, e, Kocaeli öyle değil, Bursa öyle değil. Yani bunlar e, aslında coğrafi olarak büyük avantaj. E, ve futbol kültürü de olduğu zaman, e, taraftar kitlesi de olduğu zaman, yani Sakaryaspor, mesela dedim, siz Eyüpspor anlatırken söylediniz, Kocaeli ve Bursa düştü ama bunlar ne yapar ne eder geri dönerler ve e, dönünce de, dönünce de kendilerini üst lige, Süper Lig'e de atarlar.
Mutlaka.
Sakaryaspor nitekim e, uzun bir aradan sonra tekrar döndü T F F birinci Lig'e. Diyoruz ki bak doğru işler yapıyor diyoruz. Niye? Çünkü bir birikim var. Yani maziden gelen bir futbol kültürü var. Onu iyi kullanıyor. Yani e, kentteki futbol birikimini de iyi kullanıyor. E, doğru hamleler yapıyor. Muhtemelen bu doğru hamlelerin karşılığını da alacaklardır. Ve hani ilerleyen yıllarda, hemen bir sene içinde olmayabilir. Onu belki de olur, onu bilemeyiz tabii ama onu zaman gösterecek. İlerleyen yıllarda ben Sakaryaspor'u da, Kocaelispor'u da, Bursaspor'u da Süper Lig'de görürüz gibi geliyor bana. Bilmiyorum ne dersin?
Bu işin en önemli maddesi sabırdır. Her zaman söylüyorum ben. Bu programlarda tekrar tekrar söylüyorum. <coughs> Sabredersen kazanıyorsun. Bir anda çıtalayı yükseğe koymaya gerek yok. Yavaş yavaş merdivenleri teker teker çıkarak, işte yabancı oyuncular konusunda değindiğin mevzu çok doğru. İstanbul'a yakınlığı, diğer büyük şehirlere yakınlığı bir ilin çok önemli. Ya hocam yabancı oyuncu oralarda üç dört gol attığın zaman on dakikada kahraman oluyorsun. Sokakta e, davranış değişiyor sana. Öyle öyle bir e, güzel e, futbol aşkı var bu, bu şehirlerde. O açıdan o da yabancı oyuncunun hoşuna gidiyor. O da performansını ikiye katlamaya çalışıyor. E, bu yoğunluk hem oyuncuların avantajı hem takımların avantajı, camiaların avantajı.
Evet. Ya Boluspor'dan yapılan transferler de bu anlamda doğru. Çünkü Bolu ile Sakarya da komşu. Ee, çok yakın iki şehir.
Ya, yani o, o havayı or yalnız yani, yani Bolu dün akşam Özcan Hoca'yla da değindiniz. Yani Bolu'da müthiş bir e, taraftar erozyonu var hocam. Bolu kendine gelmeli bence. Yani Sakarya'yla ben onu aynı kefeye koyamayacağım. Kimse kusura bakmasın.
Evet, doğru.
Sakaryaspor takımı ikinci ligde bile oynarken bir, e, kaç bin kişi oynuyordu hocam. Bolu e, son anlarda geçen sene biz uyarı yapmasak e, son maçları da doldurmayıp ligden düşmeyle karşı karşıya kalacaklardı. Hatırlasana.
Maazallah.
Heh.
Maazallah. Evet. Hocam e, müsaadenle Bandırmaspor'a doğru bir e, geçelim. Bandırmaspor e, aslında biraz futbolcu da kaybetmedi değil. Ama önemli transferler de yaptı. Mesela bir Landel ayrıldı mesela. O da demin konuştuk. Bolu, e, Boluspor'a gitti.
Hocam bir dakika, hocam bir dakika gidenleri okuyayım ben sana. Sen gene gidenler Doğancan, Kaleci Gökhan, Alison, Cüneyt, Süleyman Lüş, Osmajić, Akabueze, Beykan, Landel, Lokman.
O,
Bir takım gitmiş.
evet. Bayağı oyuncu gitti. Ee, şey nereye gitti hocam? Ee, Doğancan.
Doğancan üst lige Giresunspor'a gitti.
Öyle değil mi?
Tabii tabii Giresunspor'a gitti. Öyle yanlış hatırlamıyorsam. Giresunspor'a gitti. E tabii burada Mustafa Gürsel'in kalması bence bir avantaj. Geçen sene tabii zaman zaman çok iyi performans gösterdi. Mutlaka hataları olmuştur. Hocam baktığın zaman Doğancan, Gökhan ilk on bir oyuncusu, Alison, e, Akabueze, Landel, yani Lokman altı yedi tane ilk oyun, on bir oyuncusunu e, yollara ayırmış. Yeni bir yapılanmaya giden Bandırmaspor görüyoruz.
Yerine gelen oyuncular da var. Ee, bir Yunanlı futbolcu geldi mesela. Panathinaikos kulübünde de e, uzun süre kaptanlık yapmış. otuz bir yaşındaki e, nasıl okuyacağız bunu? Kontro, Kontrompis diye okuyacağız herhalde.
Kontrol Újpest'te.
Georgios, Georgios, Georgios Kont-
Macaristan'ın Újpest takımından gelmiş hocam. Defans e, otuz bir yaşında otuz yedi maç oynamış geçen yıl. E, Macar futbolunda da bir gelişme olduğunu biliyoruz yani. Mutlaka bunu e, scout ekibi mutlaka e, doğru değerlendirmiştir mutlaka. Çünkü o liglerde de otuz yedi maç oynamak bir sezonda hiç de kolay değil. E, bir de şey geldi tabii ayrıyetten e, Caner Hüseyin Bağ aldılar Eyüp'ten. Ki yani Giresun'daki oynadığı futbolu her ne kadar burada aratsa da Eyüpspor'da e, Caner Hüseyin Bağ e, savunma oynadığın maçlarda sana katkı verebilir. Mühim olan ondan ne istediğini bileceksin.
Yani
Hocam Hüseyin Bağ son yıllarda böyle tedricen düşüşte olan bir oyuncu. Yani Hatayspor'dayken çok iyiydi. E, Giresunspor'dayken Hatayspor'daki kadar olmasa da fena değildi, yararlıydı. Ama geçen sezon bir hayli düşüşte e, şey yapamadı. Yani o Padiba'yla falan herhalde aynı mevkide oynamanın verdiği şey mi var? E, handikap mı oluştu bilemiyorum.
şöyle bir şey, yani hücum oynamaya çalışan bir Eyüpspor. Hocam oyuncuya güven vermek lazım. Oyuncuya güven verirsen e, oyuncu sahadaki performansı, e, oyuna bakış açısı, e, takıma, lige bakış açısı bile değişiyor. E, Caner Hüseyin'e o güven teknik direktörlükler tarafından verilmedi. Yani Caner Hüseyin Bağ'dan sen öyle adamları alsın, üç dört kişiyi geçsin, uzaktan şut atsın falan gibi şeyler beklersen yanılırsın. Ama bir görev oyuncusu olarak rakibin en tehlikeli oyuncusunu e, kanat, oynadığı kanatta onun önünü kapatma e, pozisyonunda, e, yardımlaşma pozisyonunda, e, orta sahada paslaşma e, olaylarında Caner Hüseyin Bağ'ı kullanabilirsin. E, belki de baktığımız zaman Bandırmaspor'un eksiği neydi? Kanat oyuncularının da savunma yardımının eksikliğiydi. Belki Caner Hüseyin
Doğancan'ın oynadığı mevkide oynuyor değil mi?
Tabii Doğancan'ın oynadığı mevkide oynuyor ama Doğancan da çok farklı bir oyuncuydu be hocam. Yani gol şansı yüksek, öyle e, santraforların yanına koşu yapabilen, orada yakaladığı pozisyonları değerlendirebilen bir oyuncuydu. Belki müdafaa
Sızan tipte bir şey oyuncu.
bravo tipte bir oyuncu. Belki müdafi olarak biraz eksiği vardı ama işte ikisi bence farklı oyuncu. Caner Hüseyin Bağ müdafi gücü, gücü yüksek. E, Doğancan da e, ofansif gücü yüksek. Belki bu sene sistem değişikliğine giden bir Bandırmaspor da göreceğiz. İşte bunları biraz evvel niye söyledim? Sahaya bir çıksınlar da görelim neler yapacak diye. E, başka bir transferi daha var tabii. Yunanistan'dan gelen e, başka bir oyuncu, e, ismi ne? Dimitrios Manos diye forvet oyuncusu Bandırmaspor'un aldığı. Yani kırk maç yedi gol atmış. Önceki yıl, bundan evvelki yıl. Geçen yıl yirmi dört maçta bir golü var. Biraz gol oranı düşük. Yani forvet oyuncusu oynadığın zaman hocam merkezde oynuyorsan on beş, kanatta oynuyorsan yedi sekiz gol atacaksın.
Kanat forvet Manos bildiğim kadarıyla.
Yani ama kanatta oynadığın zaman da yedi sekiz gol atacaksın hocam. Yani bu, bu işin raconu bu bence. Yani biraz kaba konuştuk, kusura bakmayın ama bu işin de
Yunanlı futbolcular hocam e, tıpkı Arnavut futbolcular gibi e, Türk futboluna kolay adapte oluyorlar. Yani Portekizliler öyle.
evet evet katılıyorum size, çok doğru. Çünkü bu e, bu iklimi iyi biliyorlar hocam. Bu taraftarın, bu ligin ne istediğini çok iyi biliyorlar. E bir de hocam bunlar profesyonel oyuncular. Para kazanmak için. Hocam piyasa yaparsan işte biraz evvel e, Ankara Ovusu'dan bahsettim.
Yani Oğuz'u Azerbaycan'da hiçbir şey yapamasa mutlaka T F F birincilikte e, bir takım bulur. Çünkü çıkıp piyasaya e, kendini tanıttı. Bunlar önemli şeyler. Bunlara da bakıyorlar. Çünkü hayatları e, oynadıkları maç üzerine kurulu insanlar bunlar. E, bir de İshak Toşambogu diye bir oyuncu. İshak diye bir oyuncu transfer etmiş Bandırmaspor. Ben onu biliyorum. Bilemiyorum. Yani,
Aziyak mı nasıl okuyacağız bilmiyorum ki. Depremden önceki adı neydi acaba? Çok değişik bir adı var.
yani İshak diye bir oyuncu transfer etmiş. Ben onu, bir de Sedat Şahin Türk. Adana Demirspor, Tuzla. Hocam bu yabancı oyuncularda biz biraz zorlanıyoruz. E, seyredenlerimiz kusura bak. Ama Sedat Şahin Türk transferi gerçekten önemli. Yani hem Adana Demirspor'da hem Tuzla'da. Geçen sene Tuzla'da e, yirmi beş maç üç gol iki asist yapmış. Bence az. Az Sedat gibi bir adam için yirmi beş maçta üç gol çok az hocam. Ama <laughs> Sedat Şahin Türk,
Hocam Sedat, Sedat Şahin Türk'ün ne yapacağını ve ne yapmayacağını bilirsin. Sedat Şahin Türk böyle bir e, bir Maradona performansı beklemezsin ama e, şey de değildir. Hani çok vasat böyle ya ulan oynar mı acaba falan demezsin. Alırsın o mevkide, kapatır o mevkide oynar yani.
yani rakip oyunculara ben buradan bir nasihatte bulunayım. Ya Sedat bitmiş bir şey yapamaz falan filan dersen kalende iki tane gol görürsün. Öyle bir adam Sedat.
Hayır.
<laughs> Öyle bir adam Sedat gerçekten. Hiç boşlamaya gelecek bir adam değil. Bandırmaspor tabii geçen seneki erozyondan finalde kaybedilen maçtan sonra belki böyle bir değişime gitme ihtiyacı duydu. Lokman kalabilir miydi diye düşünüyorum ben. Yani
Alisson kalsa iyiydi. Alisson'u ben çok beğeniyordum ama Süper Lig'i tercih etti muhtemelen.
E tabii muhtemelen Alisson orada piyasa yaptı. Alisson'un da son dönemlerdeki sakatlığı da bence e, etki. Her ne kadar Gökhan oynadı değil mi onun yerine? E, Gökhan da Gökhan da çok kötü performans göstermedi. Yani bugün Bandırmaspor'a nasıl başarısız diyelim hocam? Bir golle kaybedilmiş bir şampiyonluk. Yani golü sen atsan sen şampiyon oluyorsun. Yani bir maç, son maç.
Mulumba ile Osmajic acaba ne olacak? Mulumba kalacak mı? Osmajic kiralıktı. Tekrar kiralanacak mı mesela? Ben onları da merak ediyorum.
Yani tabii Osmajic gelebilir. Şimdi hocam işte biz bu yorumları hep diyorum ya göreceli yapıyoruz. Sağda şöyle bir görelim bakalım. İlk hafta bir on biri okuyalım seninle. Yani kadrolar bir açıklansın. Kalede şu. E, bir kale sorunu da var şimdi. Gökhan gidince mutlaka iyi bir kaleciye de ihtiyacı var Bandırmaspor'un. Ama tabii önümüzde e, bir aydan fazla bir süre var. otuz beş günlük bir süre var. E, bu hazırlık maçlarında da eksikler görünüp gerekli yerlere transferler yapılacaktır.
Bandırmaspor'da akıbetini en çok merak ettiğimiz oyuncuların başında da bana göre Kenny geliyor. Çünkü Kenny e, yani talibi çok e, diye duyuyoruz. Hem Süper Lig'den hem de e, Avrupa Liglerinden Kenny'yi e, işte ya e, verir misiniz, kaç, kaça verirsiniz diye Bandırmaspor'u menajerlerin yokladığını duyuyoruz. Henüz e, belki ciddiye alınacak bir teklif henüz gelmemiş olabilir ama gelmeyecek anlamına gelmez. Çünkü Kenny yetenekli bir oyuncu. İyi bir teklif gelirse de verir gibi geliyor bana Bandırmaspor.
Öyle yapmalı zaten hocam. Yani çünkü kulübün geleceği açısından oradan gelecek, yani bazı bazen öyle bir oyuncu yakalarsın ki hocam. Öyle bir oyuncu yakalarsın ki bir oyuncuyla bir takım yaparsın. İyi bir eder bulursa, iyi bir eder bulursa Bandırma takımı öyle yani ucuz fiyata da satılacak bir oyuncu değil baktığımız zaman. İyi bir eder bulursa mutlaka değerlendirecektir. Ama e, bugüne kadar e, bir şey çıkmadı, bir duyum almadık biz. E, kendi tahmin ediyorum Bandırmaspor'da devam edecektir.
Evet. Ee, hocam söyleyeceğim var mı Bandırmaspor'la ilgili?
Vallahi işte merak ediyorum gerçekten Bandırmaspor'u nasıl bir takımla sahaya çıkacak, daha kimler gelecek, bekleyip göreceğiz.
Yoksa
<coughs>
hocam şimdi e, Pendikspor'u da ben merak ediyorum. Çünkü Pendikspor aslında iddialı sayılabilecek transfer, hatta sayılabilecek değil, basbayağı iddialı transferler yapıyor. E, henüz bir kadro derinliği var mı yok mu bilemiyoruz ama alt ligden de bir hayli açık puan farkıyla geldi. Yani demek ki e, kadrosu e, ikinci ligin üstünde bir kadro. E, buna da işte Altay'dan aldığı oyuncular oldu. E, işte bu e, yine önceki yıllarda e, performansını gayet iyi bildiğimiz Turam gibi bir golcü de e, eklendi. E, başında da iddialı bir teknik direktör var, Osman Özköylü. E, Pendikspor e, biraz geçen sezonki Manisa F K şeyini de andırıyor. Hani e, Manisa F K da böyle iddialı transferlerle girmişti. Sonra çok iş, işler yolunda gitmemişti. E, ama e, yani bakalım Pendikspor geçen seneki Manisa F K gibi mi olacak yoksa geçen seneki Eyüpspor gibi mi olacak, onu merak ediyorum ben.
Hocam yani Pendikspor tabii enteresan ya. Osman Özgül'ü tutması önemli bence. Yani bu ligi de tanıyor. Bu ligde başarılı olabilir, olabilecek e, teknik direktörlerden biri. Hırslı, e, bir oyunu olan, bir planı olan bir teknik direktör. İyi de transferler yapıyor. Mesela Leandro Capel önemli bir oyuncu. Altay'dan dört yılda yirmi beş gol on yedi asist yapmış. kırk beş kırk iki gole direkt katkı vermiş. Ve önemli bir oyuncu. E tabii Thiam otuz üç maç oynamış. Önemli bir oyuncu. E, Turam Roger Thuram, o da önemli bir oyuncu. Bu Eyüp'ten Enes Keskin'i aldı. Eyüp Spor takımı genç oyuncu, bence göndermemeliydi. Daha çok şans verilecek bir oyuncuydu. Her zaman biz programlarda Eyüp Spor maçlarından sonra Enes niye bu kadar az oynadı, bu maçta niye oynamadı diye sohbetleri yaptığımızı hatırlıyorum ben. Enes e, eski kulübü zaten Pendikspor. Orada kendini daha rahat gösterebileceğini düşünüyorum. Hasan Hatipoğlu geldi. E, tabii defans oyuncusu önemli. Kaleye Burak Öğür'ü aldılar. Burak Öğür geçen sene Ümraniye'nin şampiyonluğunda önemli katkı veren bir kaleciydi. Kale problemini çözdü sonuçta. Yani hocam birçok takım bu sene baktığınız zaman Bandırma şu anda kale, kaleci arıyor. E, Samsunspor kaleci arıyor ki tabii Yakup'un bittiğini duyduk son girerken, onu bilmiyorum netleşip netleşmediğini.
Henüz henüz teyit edilmedi ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz durumu var orada.
İşte kaleci arıyor. Yani Eyüpspor kaleci arıyor. Yani işini kaleci kaleciye odaklanmış takımlar var. E Burak Öğür alarak o problemini çözmüş bir Pendikspor görüyoruz tabii. E, Ferhat Öztorun'un aldığı Tuzla her ne kadar biraz yaşı geçkin de olsa o sol bek mevkiinde defansif olarak önemli bir oyuncu. Defansif. Ama ondan ofansif katkı beklemek yanlış olur. Ben Tuzla'nın birçok maçını Eyüp Stadında stat'tan seyrettim. Öne çıkmıyor. Kendi alanını bekliyor ama alanını iyi koruyor. Defansif katkı verebilecek bir oyuncu. E bir de tabii Alihan e, Tuncer diye Fethiye'den bir oyuncu almışlar son olarak. otuz yedi maçta yirmi iki gol atmış. üçüncü ligde. Forvet oyuncusu. Bu da e, piyasaya çıkartabileceği bir oyuncu olabilir Pendikspor'un. E tabii alttan çok büyük farkla gelen bir <clears throat> Pendikspor biliyoruz. Yani uzak ara geldi. E, şu, yani oyuncuların çoğunun da gitmediğini biliyoruz. Takımın içerisinde birçok oyuncunun kaldığını görüyoruz. E, Osman Özköylü de geçen yıl oyuncuları biliyor. Mutlaka transferde de e, yetkisi mutlaka vardır. E, Osman Özköylü e, Pendik takımını e, bir yerlere mutlaka getirecektir. Yani Pendik takımında hocam Pendik sahasında da e, deplasman oynamak kolay değildir. Yani Pendik'te çok böyle ateşli bir seyirci var. E, ve orada e, stat da dar böyle. Yani türbünler sahaya yakın. E, o, o türbünlerde oralarda o, mutlaka orada oynayacaktır. E, kriterlere uygun hale, T F F birinci Lig kriterlerine uygun hale mutlaka getirilecektir. E, Pendik takımı da e, hem seyirci gücüyle hem teknik direktör gücüyle hem aldığı oyuncuların gücüyle e, mutlaka bu sene ligin ilk onunun içerisinde yer alabileceğini tahmin ediyorum ben.
İlk, ilk on
Ama tabii bu hocam ilk on dedik ama e, biz takımları bir görelim abi. Bütün takımları görmeden de ben şu şunu yapar, bunu yapar demek istemiyorum.
Evet hocam, ilk, mesela ilk altı da ilk onun içinde mesela.
Yani, yani o da onun için. E, birinci sırada ilk onun içinde hocam.
<laughs>